Merhaba değerli öğrencilerim. Bugün sizlerle Başarıyı İzleme ve Geliştirme Projesi kapsamında yaptığımız son deneme sınavının cevaplarını paylaşacağım. A kitapçığının sorularını yanıtlayacağım değerli arkadaşlar. Sizlere B kitapçığında o soru yanında yazıyor zaten hangi soruysa orada belirtilmiş. Yine de söylüyorum. Örneğin birinci sorudan başlıyorum. Birinci soru A kitapçığındaki birinci soru B kitapçığında 13. soru olarak yanında belirtilmiş zaten. Hemen soruyu okuyorum. Çıkmak sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde yükselmek, artmak anlamında kullanılmıştır? Direkt olarak doğru cevabı vereceğim. D seçeneği, yeni yılda ev fiyatları geçen yılın üstüne çıktı. Geçen yıldan daha yükseldi, daha çok arttı anlamıyla kullanılmış arkadaşlar. Doğru yanıt birinci sorunun doğru yanıtı D seçeneği. Hemen ikinci soruya bakıyorum. A kitapçığı ikinci soru. B kitapçığında 14. soru olarak geçiyor arkadaşlar. Sorumuz, öncelikle soruyu okuyalım. Bu metinde altı çizili sözde Sakız Adası'nın hangi özelliği vurgulanmıştır diyor. Okuyalım hemen paragrafı. Sakız Adası Ege Denizi'nde Türkiye'nin Çeşme ilçesinin tam karşısında bulunmaktadır. Çıplak gözle baktığınızda elinizi uzatsanız dokunacaksınız hissi yaratır. Burada elinizi uzatsanız dokunacaksınız hissi bir yakınlık ifade eder. Doğal olarak doğru yanıt Çeşme'ye çok yakın olması, yani C seçeneğidir arkadaşlar. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soru A kitapçığının üçüncü sorusu, B kitapçığının 15. sorusu. Bir düşünce var yukarıda, bir paragraf var. Soruda diyor ki bu düşünceyi savunan yazar aşağıdakilerden hangisini söylediğinde kendisiyle çelişmiş olur? Hemen bakalım düşünceye. Roman diyor diğer türler ile arasında kalın duvarlar ören bir tür değil. Denemeden de ödünç alabilir, şiirden de, hatta tiyatrodan ve sinemadan da. Bu düşünceyi savunan yazar, tekrar okuyorum soruyu, aşağıdakilerden hangisini söylediğinde kendisiyle çelişmiş olur? Direkt olarak doğru yanıtı veriyorum. Eğer yazar D seçeneğinde eserde yaşanmış olaylar anlatılıyorsa ona roman değil tarih denmelidir fikrini savunursa kendisiyle çelişmiş olur. Söylediği paragrafla çelişmiş olur. Doğru yanıt D seçeneği arkadaşlar. Dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soru B kitapçığında 16. soru yanında belirtilmiş. Gittiniz hep dizi dizi, bıraktınız ülkemizi. İlkbaharda gene gelin, unutmayın sakın bizi. Bu dizelere getirilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir?
Gittiniz diyor, ülkemizi bıraktınız. İlkbaharda tekrar gelin. Demek ki sonbaharda gidip ilkbaharda gelinen bir durum söz konusu. Doğal olarak A seçeneği göçmen kuşlar başlığı bu dizelere en uygun başlıktır arkadaşlar. Evet, 5. sorumuz bir paragraf sorusu gördüğünüz gibi. B kitapçığı 17. soru, 5. soru. A kitapçığını çözüyorum, tekrar ediyorum. Diyor ki soruda bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisine başvurulmuştur? Hemen parçayı okuyalım. Bir bilgisayarın kapasitesi arttıkça çalışmaya devam edebilmesi için daha daha fazla güce ihtiyacı olur. Böyle bir bilgisayarın elektrik besleme kablolarının da daha büyük olması gerekir. Beyin de böyledir. Bilişsel işlev ne kadar yüksek olursa metabolik oran o kadar yüksek, kan akışı o kadar fazla ve kan sağlayan damarlar o kadar büyük olur. Tekrar bakıyorum, anlatımda hangisine başvurulmuştur diyor 5. soruda. Direkt olarak doğru yanıtı veriyorum. D seçeneği iki varlık arasında benzerlik ilişkisi kurmuş. Beyinle bilgisayar arasında benzerlik ilişkisi kurmuş. Anlatımda benzerlikten faydalanılmış 5. soruda arkadaşlar. 6. soruya bakıyoruz. 6. soru bir atasözü sorusu gördüğünüz gibi. Atasözlerinden dizeler var. Bir de aşağıda da atasözü verilmiş. Hangisi bu dizelerle benzer bir iletiye sahiptir diyor. Shakespeare'in dizeleri var yukarıda. Sözlerim uçuyor havaya ama düşüncem yerde. Öz olmayınca söz yükselmiyor göklere demiş Shakespeare. Ziya Paşa'dan bir beyit var, dize var, dizeler var. Aynası iştir kişinin lafa bakılmaz, şahsın görünür aklın seviyesi eserinde demiş Ziya Paşa'da. Hangi aşağıdaki atasözlerinden hangisi bu dizelerle benzer bir iletiye sahiptir sorusunun yanıtı B seçeneği lafla peynir gemisi yürümez. Bu atasözü bu dizelerle benzer bir mesaja, iletiye sahiptir. Yani lafa bakılmaz, lafla peynir gemisi yürümez, uygulamaya bakılır anlamında her iki dizelerde arkadaşlar. Yedinci soru bir haber başlığı, görsel okuma, öznel ifadeler içermemektedir diyor. Aşağıdaki haber başlıklarından hangisi öznel ifadeler içermemektedir diyor. B kitapçığında da 6. soru. Hemen soruya bakıyoruz. Diyor ki A seçeneğinde milli güreşçi Rıza Kayaalp olimpiyat madalyasıyla kariyerini tamamlamak istiyor.
Bu haberde 7. soruda bu haber başlığında hiçbir öznel ifadeye yer verilmemiştir. Milli güreşçi Rıza Kayaalp olimpiyat madalyası kariyerini tamamlamak istiyor. Hiçbir şekilde öznel ifade içermemektedir. O yüzden doğru yanıt A seçeneğidir arkadaşlar. B, C ve D seçeneklerinde öznel ifadeler vardır. Hepinizin de gördüğü gibi o yüzden doğru yanıt 7. sorunun doğru yanıtı A seçeneğidir arkadaşlar. 8. soru metin türleriyle ilgili bir soru. B kitapçığının 7. sorusu. Bir kişinin kendi yaşam öyküsünü anlattığı şiirlere otobiyografik şiir denir. Bilgisi var yukarıda. Buna göre aşağıdakilerden hangisi otobiyografik şiirdir demiş 8. soruda. Direkt olarak B seçeneğine bakıyorum. Otobiyografik şiir, kişi kendi yaşam öyküsünü kendisi anlatıyorsa buna otobiyografik şiir diyorduk. Derslerimizde de bunları gördük. B seçeneğinde 1902'de doğdum. Doğduğum şehre dönmedim bir daha. Geriye dönmeyi sevmem. 3 yaşında Halep'te paşa torunluğu ettim dizeleriyle yazar kendi yaşam öyküsünü bir nebze anlatmış sayılıyor ve bu B seçeneği otobiyografik şiir türüne giriyor. O yüzden 8. sorunun doğru yanıtı B seçeneği arkadaşlar. 9. soruya bakalım arkadaşlar. Yine bir metin var karşımızda. Metni okuyalım önce. B kitapçığının da 4. sorusu bu arada. Kalpten çıkmamış bir sözün kalplerde kalıcı bir iz bırakması imkansızdır. Bu bakımdan yazar en baştan itibaren sürekli mış gibi yapma ruh halinden yaşamadığı yahut hissetmediği şeyi yaşamış veya hissetmiş gibi yazmaktan uzak durmalıdır. Okuyucu yaşanmadan yazılanı hisseder, hissedilmeden yazılanı fark eder. Cümleler düzgün, ifadeler alımlı olsa bile ruhunda hissettiği kekremsi bir tat okuyucuyu yazardan uzaklaştırır. Bu metinde yazarda olması gereken hangi özellik vurgulanmıştır arkadaşlar? Özgüven, sıradışılık ve doğallığı hemen eliyoruz. Çünkü burada samimiyetten bahsediyor. Doğal olarak doğru yanıtımız A seçeneği samimiyet olması gerekiyor. Samimiyet özelliği vurgulanmış burada yazarın arkadaşlar. 10. soru. Evet çocuklar, 10. soruya geldik. Aşağıdaki tabloda bir okuldaki müdür odası, müdür yardımcısı odası, memur odası, arşiv, bilişim sınıfı, öğretmenler odası, resim atölyesi, müzik sınıfı ve drama odasının bulunduğu yerleri gösteren bir kroki verilip bazı yerler boş bırakılmıştır.
Gördüğünüz gibi sol ve sağ olmak üzere iki bölüme ayrılmış. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat tabloda gösterilmiş. En üst sol tarafta müdür odası, en üst sağ tarafta müdür yardımcısı odası, bir üçüncü katta bulunmakta. İkinci katta en sağda memur odası bulunmakta. Hemen verilenlere bakalım. Öğretmenler odası ikinci katta yer almaktadır. Hemen yan tarafta görüyoruz. Öğretmenler odası memur odasının hemen yanında ikinci katta yer alıyor. Resim atölyesi öğretmenler odasının üstündedir. Hemen görüyorsunuz resim atölyesi öğretmenler odasının üstündeki odada. Müzik sınıfının sağındaki odalardan diyor. Dikkat edelim odalardan kelimesine. Hiçbiri arşiv değildir. Demek ki müzik sınıfı da ikinci katta en soldaki sınıftır. Hemen yanında çünkü iki tane oda var. Odalar kelimesini kullanmış, çoğul kullanmış. Öğretmenler odası ve memur odası var. Bilişim odası en solda yer almaktadır. Doğal olarak bilişim odası da birinci katta en solda yer almaktadır. Yanda çizdiğim tabloya bakarak görebilirsiniz çocuklar. Buna göre drama sınıfını soruyor bize. Drama sınıfı aşağıdaki boyalı alanların hangisinde olabilir? Drama sınıfı çocuklar zemin katta. Bir kere kesinlikle zemin katta. A seçeneği olamaz çünkü orada bilişim odası var. Direkt olarak B seçeneği zemin kat doğru yanıt çocuklar. Evet, drama odası zemin katta tam ortadaki sınıf diye çözümlüyoruz bu sözel mantık sorusunu da. B kitapçığında 5. soru zaten yanında yazıyor çocuklar. Evet. Diğer sorumuza geçelim hemen. 11. sorumuz. B kitapçığında 19. soru. Durum ve sonuçlar var yukarıda. Hemen öncelikle durum ve sonuçları okuyalım. Nurettin Paşa bence derhal Çanakkale ve İstanbul üzerine yürüyerek İngilizleri kovalım dedi. Özelliği, Nurettin Paşa'nın özelliği burada ne olabilir? Bakıyoruz. Bir kere biraz acelecilik var Nurettin Paşa'da. Cesur da diyebiliriz. Duygusal ve sabırsız değil. Bunları eliyoruz doğal olarak. Aceleci ve cesurda kaldık. Sonra İsmet Paşa Nurettin Paşa'nın kolunu tuttu. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Osmanlı İmparatorluğu'nda Enver Paşa'nın bu tavrı yıktı. Zafer sırça kadehe benzer. Ancak dikkatli kullanılırsa işe yarar. Yoksa kırılır. İsmet Paşa burada biraz ölçülü davranmış. O yüzden Aceleci Nurettin Paşa, ölçülü İsmet Paşa olarak gidiyoruz. Mustafa Kemal Paşa Çanakkale'ye yürüyeceğiz dedi ve ekledi. Ama savaş aramak için değil, İngilizleri istediğimiz gibi ateşkese zorlamak için. İngilizler savaşmayı göze almışlarsa ilk ateşi onlar açsınlar dedi. Mustafa Kemal burada ileriyi görüyor çocuklar, yani ileri görüşlü. Doğal olarak burada doğru yanıt A seçeneği. Nurettin Paşa aceleci, İsmet Paşa ölçülü, Mustafa Kemal Paşa ileri görüşlü. Bunun sonucuna bakalım. Türk birliklerinin Çanakkale'ye yaklaştıkları haberi üzerine İngiliz kabinesi toplandı ve karar aldı. İngilizlerin başbakanı Churchill, Türkler adımını Avrupa yakasına atmadan barış masasına oturtmak zorundayız dedi. Durumun sonucu da aşağıda açıklanmış. Doğal olarak burada aceleci, ölçülü, ileri görüşlü özellikleri doğru şık A seçeneği oluyor çocuklar. 12. sorumuz bir grafik sorusu, gördüğünüz gibi B kitapçığının da 20. sorusu. 12. soruda Türkiye'nin adrese dayalı nüfus kayıt sistemi sonuçları grafikte gösterilmiştir diyor. Grafiği doğru okuyalım. En solda nüfus milyon olarak gösterilmiş. Nüfus ve yıllık nüfus artış hızı 2007-2020 yılları arasında verilmiş. Artış hızı binde diyor en sağ kısımda da. 2007'den 2020'ye kadar mavi yerler nüfusu gösteriyor. Kırmızı ince çizgide artış hızını gösteriyor. Buna göre bu soruda grafikte bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Hangisi söylenebilir? Grafiği dikkatlice inceledikten sonra doğru yanıtın D seçeneği olduğunu görüyoruz. 2014 ve 2015 yılları arasında nüfus 1 milyon artmıştır. 2014 yılında 77,7, 2015'te 78,7, nüfus tam olarak 1 milyon artmıştır çocuklar. 12. sorunun doğru yanıtı D seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Evet, yine bir tablo sorusu. 13. soru. Çocukların B kitapçığında bu arada 8. soru. A kitapçığının 13. sorusu. Çocukların dakikadaki nabız değeri aşağıdaki tabloda gösterilmiştir diyor. Yaş grubu var. Yeni doğandan 18 yaşına kadar. Kızlarda en az ve en fazla bölümü var. Erkeklerde en az ve en fazla bölümü var. Dikkatlice grafiği inceledikten sonra soruyu okuyoruz. Bu tablodan hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor çocuklar.
Burada bakıyorum direkt olarak doğru yanıt D seçeneği. Hem erkeklerde hem kızlarda nabız değeri 2 yılda bir değişmiştir cümlesini söyleyemeyiz. Çünkü değişim grafiğe baktığımız zaman değişim 2 yılda bir olmamış. Nabzın değişimi, nabız değerinin değişimi 2 yılda bir olmamış. Daha fazla olan var, daha az olan var. O yüzden bu şıkkı söyleyemeyiz, bu cümleyi söyleyemeyiz. Doğru yanıt 13'te D seçeneği arkadaşlar. 14. soruya bakalım. Metin türleriyle ilgili bir soru. B kitapçığının 9. sorusu yanında yazıyor zaten. Bu parça aşağıdaki metin türlerinin hangisinden alınmış olabilir diyor. Hemen bakıyorum. Hasan Ali Yücel'le ilgili bir paragraf var orada. 1938-1946 yılları arasında Milli Eğitim Bakanlığı yapan Hasan Ali Yücel, Cumhuriyet döneminin çok yönlü kişiliğe sahip seçkin bir eğitim, kültür ve siyaset insanı olarak kabul edilir. Bu kabulün gerisinde kuşkusuz kısa sayılabilecek hayatına sığdırdığı projeleri ve ürettiği eserleri yatar. Çocukluğu ve eğitimi, meslek hayatı, yaşamının son yılları da bunun devamında olan bilgiler arkadaşlar. Hangi metin türü olabilir? Kişinin kendi hayat hikayesini başkasının yazdığı metin türüne biz biyografi diyorduk hatırlarsanız. O yüzden doğru yanıt C seçeneği, biyografiden alınmış olabilir. 14. sorunun yanıtı C seçeneği arkadaşlar. 15. soru özel adlarla ilgili, özel adların kullanımı ile ilgili bir soru. Hemen okuyalım. Özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Özel adlar için yay ayraç içinde bir açıklama yapıldığında kesme işareti yay ayraçtan önce kullanılır. Diğer bir kullanım yeri sayılara getirilen ekleri ayırmak için kesme işareti konur. Uyarı vermiş hemen burada. Uyarı, özel adlara getirilen yapım ekleri, çokluk eki ve bunlardan sonra gelen diğer ekler kesmeyle ayrılmaz. Başka bir uyarı, kurum, kuruluş, kurul, birleşim, oturum ve iş yeri adlarına gelen ekler kesmeyle ayrılmaz. Buna göre bir paragraf vermiş ve bu paragrafta bir metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde kesme işareti doğru kullanılmıştır diyor. Hemen metni okuyarak yanıtlayacağız bu soruyu arkadaşlar. Birinci cümle, yapıtları onlarca, onlarca dile çevrilen Samet Behrengi, Azeri asıllı İranlı yazar, parantezi kapatmış, kesme işaretini kullanmış. Bu çok yanlış bir kullanım. Böyle bir kullanım olmaz kesme işaretinde. Yukarıda hemen açıklama var. Özel adlar için yay ayraç içinde bir açıklama yapıldığında kesme işareti yay ayraçtan önce kullanılır diyor. Burada ise yay ayraçtan sonra kullanılmış. Devam ediyorum. Biraz yakından tanıyalım.
İkinci cümleye bakıyorum. 1939'da tarihlere gelen adlar ayrılmış doğru bir şekilde. Tebriz'de özel isme gelen ek kesme işaretiyle ayrılmış doğru bir şekilde. Dünyaya gelen yazar 18 yaşındayken öğretmen oldu ve yaşamının sonuna kadar bu mesleği sürdürdü. Burada herhangi bir yanlış yok ikinci cümlede çocuklar. O yüzden doğru yanıtımız direkt olarak kesme işaretinin doğru kullanıldığı yer ikinci cümle yani B seçeneği olmalı. 3'te Tebriz Üniversitesi'nde diyor ayırmış. Kurum kuruluş kurul isimleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Buradan yola çıkarak buna yanlış diyoruz. Sonda da yine özel adlara getirilen yapım ekleri, çokluk eki ve bunlardan sonra gelen diğer ekler kesmeyle ayrılmaz. Türkçeden Farsçaya, Farsçadan burada yanlışlar bunlar. O yüzden doğru yanıtımız ikinci cümle yani B seçeneği çocuklar. 16'da iki tane metin verilmiş bize ve bu metinlerin ortak özelliklerini soruyor. Hemen bakıyorum. Tavus kuşu şaşırtıcı görünümleriyle dikkat çeken bir hayvandır. Özellikle de hayvanat bahçelerinin vazgeçilmez canlılarından biridir. Tavus kuşu dünyada benzeri olmayan kuyruk yapısına sahiptir diye bir paragraf var. İkinci paragrafta Avrupa Güney Gözlemevi'nde teleskop ile çalışmalar yapan bir grup gökbilimci Higles adlı gök cisminin Güneş sisteminin bilinen en küçük cüce gezegen unvanını ele geçirdiğini söyledi. Daha önceleri bu unvanı elinde bulunduran Ceres'in çapı yaklaşık 950 kilometreydi diyor. Bu metinlerin ortak özelliklerine baktığım zaman burada öznel ifadeler yok, tanımlama yok, benzetme yok. Doğal olarak metinlerin ortak özelliği karşılaştırmadan yararlanılması arkadaşlar. Doğru yanıt A seçeneği 16. soruda. 17'ye bakalım. Fiillerle ilgili bir soru. Bir hareket, iş, durum ya da oluşu kişi ve zamana bağlı olarak bildiren sözcüklere fiil yani eylem denir. Bir fiilin makmek ekini almış haline mastar denir diyor. Derslerimizde işlemiştik. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde mastar halinde kullanılmış bir fiil vardır? Bakıyorum direkt olarak doğru yanıt B seçeneği. Böğürtlen toplamak için sabah saatleri tercih edilir. Toplamak fiili, topla fiili makmek mastar ekini almış, mak mastar ekini almış ve fiilin makmek ekini almış haline mastar dediğimiz için burada B seçeneği doğru yanıttır çocuklar.
18. sorumuz zarflarla ilgili bir soru. Aynı zamanda sıfat bilgimizi de ölçen bir soru. Hemen bir tanım var. Diyor ki 18'de nitelik bildiren sözcükler isimden önce gelerek o ismi etkilerse sıfat, fiilden önce gelerek fiili etkilerse zarf olur. Buna göre yeni sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Direkt olarak bakıyorum, zarflar bildiğimiz gibi fiili etkileyen sözcüklerdi. Fiilden önce gelerek fiili etkileyen sözcüklerdi. Burada 18. soruda doğru yanıtımız D seçeneği. Öğretmenimizle ben de hepiniz gibi yeni tanıştım. Direkt olarak fiili etkilemiş yeni kelimesi burada. O yüzden yeni sözcüğü burada zarf. A seçeneğinde yeni evimiz, B seçeneğinde yeni moda, C seçeneğinde yeni ihtiyaçlarım. Buradaki yeni kelimeleri sıfat görevindedir. Kendilerinden sonra gelen ismi nitelendirmiştir arkadaşlar. D seçeneğinde ise yeni zarf görevinde kullanılmıştır. 19. sorumuz deyim halindeki birleşik fiillerle ilgili bir soru. Yani anlamca kaynaşmış birleşik fiillerle ilgili bir soru. Hemen tanımı okuyalım. Genellikle ad soylu bir sözcükle bir fiilin kalıplaşıp anlamca kaynaşmasıyla oluşan birleşik fiillere anlamca kaynaşmış birleşik fiil denir. Deyimler anlamca kaynaşmış birleşik fiillerdir. Bu açıklamaya göre aşağıdaki dizelerin hangisinde anlamca kaynaşmış birleşik fiil yoktur diyor. Hemen bakıyorum. B seçeneğinde çember çeviriyorum çocuklarla beraber. Elime çember almadan burada anlamca kaynaşmış bir birleşik fiil yoktur. A seçeneğinde adını mıh gibi aklında tutmak, hayran kalmak C seçeneğinde, D seçeneğinde bir yaşıma daha girmek anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Fakat B seçeneğinde böyle bir birleşik fiile rastlamıyoruz. O yüzden doğru yanıt B seçeneğidir çocuklar. Evet, son sorumuza geldik. Son sorumuz ek fiillerle ilgili bir soru. Ek fiillerin cümleye kattığı anlamla ilgili bir soru daha doğrusu. 20. soru B kitapçığında 12. soru arkadaşlar. B kitapçığında 12. soruyu çözümlüyorum şu anda. Hemen tanımı okuyalım. Ek fiiller birleşik zamanlı fiil oluştururken cümleye gerçekleşmemiş niyet, terk edilmiş alışkanlık, küçümseme, şart, gereklilik, kesinlik, başkasından duyma, olasılık anlamları katar. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil cümleye yay ayraç içinde verilen anlamı katmamıştır diyor. Olumsuz bir soru kökü var. Bakalım doğru yanıt C seçeneği. Tüm gece ders çalışıp durmuşmuş.
Cümlesindeki durmuş, durmuşmuş fiili başkasından duyma anlamı katmıyor, küçümseme anlamı katıyor. Tüm gece ders çalışıp durmuşmuş. A seçeneğinde sen de gitmeliydin, Üsküdar'daki oyuna sen de gitmeliydin, gitmeliydin gereklilik anlamı var. Ödünç aldığın kitabı bugün getiremezsen tekrar kitap alamazsın cümlesine şart anlamı katmış ek fiil. Düne kadar mahalledeki çocukları bizim evden çıkmazdı. Burada da terk edilmiş bir alışkanlıktan söz ediyor ama C seçeneğinde başkasından duyma anlamı katılmamıştır cümleye çocuklar. Evet. Başarıyı izleme ve geliştirme projesi kapsamında yaptığımız deneme sınavının Türkçe bölümünden 20 soruyu çözümledik çocuklar. Hepinize başarılar diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.